Hadi gidiyoruz. Çınar tamam.
Hücum, yapı ustası, çiftçi.
Şerefsiz. Terbiyesiz hayvan. Kimdi lan o? Çıksın söylesin. Motor Emre ne mı? Düz Kadir. Skuterci Kadir. Hayabusa Kadir. Haşikik Ar Kadir. Kadir Sofuoğlu. Motorun egzozunun sesini duymayanlara frenimizin sesiyle cevap veriyoruz. Brrrr. Zıp zıp Kadir. Çekil lan. <laughs> Çok güzel lan. Selamlar dostlarım, kankalarım. Bugün yine hayırlı bir işe doğru yola çıkıyoruz. Arkadaşımıza bir tane motosiklet aldık. Sıfır motosiklet alıyoruz. Ne aldığımızı artık gidince görürsünüz. Arkadaşım da ilk defa sıfır bir şey alıyorum dedi ki biliyorum zaten. <laughs> Normalde hep ikinci el araba falan aldı. İlk defa motosiklet alıyor bu arada. Daha önceden sürdüm diyor da. Kolpa mı yapıyor artık bilmiyorum. Bizi mi koparıyorsun Kadir? Ne yapıyorsun oğlum, bu kadar arkamdan niye takip ediyorsun beni ya? Manyağa bak. Gir dibime kadar gir. Çakal kasa. Zaten gideceğimiz yer yakın. Aha yandı. Gidelim sıfır motorumuzu alalım. Dün parasını yolladık. Bugün noter işlemleri. Noter işlemleri falan var. Plaka çıkartacağız. Bir tane kask alacağız. Daha sonra motosikletin incelemesini de çekeceğiz. Bu hafta zaten güzel videolar, içerikler üretmeyi düşünüyorum. Böyle farklı farklı. Bir tane çapır modeli var. Belki Instagram'dan takip edenler gördü zaten de. Tabii kanka, gittiğin yerde yeşil. Aha. Kapatmışlar buranın önünde. İleride boşluk var mı? Var. Hmm. <laughs> Binarar mı aldın? Ne aldın?
Hazır mıyız?
Değiliz. Bu ne? Bu seninki mi?
Fatura, motor. Ne varsa artık yani.
Paketleyip gidiyoruz. Dün bizim Nevada iki yüz elli geldi değil mi buraya? Söyledim o kronik komik sıkıntıyı. <laughs> Var mı öyle bir şey? Ama bayağı kişi de varmış biliyor musun abi? Ama motor çok güzel ya.
Motorumuzu alıyoruz kardeşim. Devam.
Hadi bakalım. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Hoşuna gidiyor ha.
Tabii. İlk kez sıfır bir şey alıyorum. Sıfır.
Hadi bakalım. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun.
O yüzden
İçindeki benzin seni en fazla Shell'e götürür.
Aynen.
Shell'den yüz metre ileriye gidersin kalırsın.
oraya gideceğiz zaten. Tamam.
Hemen gidiyoruz zaten benzin.
Direkt basın gidin aynen Shell'e.
Tamam.
Az var çünkü. Bir de mümkün mertebe ilk seferinde depoyu bir fulle.
Aha.
Ha, öyle yapacağız zaten.
Aynen, içindeki yakıtın oktanı da düşük. Biraz yükselsin oktan, performansta kayıp yaşamayın.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Tamam.
Var mı sormak istediğiniz bir şey?
Emre bir şey soracağız mı?
Bir şey işte rodajını falan sorduk. beş yüze gelin dediler.
Aynen, beş yüzü ihmal etmeyin.
Ee, aşmamamız gereken bir limit var mı?
Şeyde mi, rodajda mı?
Aynen.
Ya motoru çok zorlamasan kafi.
Devir olarak.
Şimdi limit ben sana elli ile git desem yalan olur, anlatabiliyor muyum?
Zaten elli ile gidiyor.
Aynen.
<laughs>
Sen fazla sıkmazsın beş yüz kilometrede.
Ha.
Aha.
beş yüzden sonra bir bakarız, o yağını değiştirdikten sonra
Aha.
Tamam.
şey yaparız.
Tamam.
Yağ ne kullanıyorsunuz hocam?
Ya motor kullanıyoruz, Castrol kullanıyoruz.
Valla.
Hangisini istersin işte.
Elinize ayağınıza sağlık.
Hayırlı olsun.
Eyvallah hocam.
Eyvallah.
İyi günlerde kullanın.
Kendinize iyi bakın.
Bak bak aslana bak sen. <laughs> Evet.
Sol arka mıydı?
Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Mondial Turismo elli i mi? Öyle bir şey, evet. Normalde bu Revival'in, yani Revival mı artık nasıl okunuyor? Onun yeni kasası. Onu zaten inceleyeceğiz, o ayrı. Şimdi benzinliğe gidiyoruz. Benzinlikten benzinlerimizi, depolarımızı fullleyeceğiz. Benimki de zaten düşük. Aslanıma bak nasıl yardırıyor be. <laughs> Şöyle hemen yetişelim. Brrr. Bizim bakımımızı da yarın yapacağız. Aa, plaka A E A. Kapatsana gülüm. Aslan.
Kardeşim bunu ayakta nasıl açacağız ben onu bilmiyorum. Şu yandan yok mu? He tamam, bunu soracağız.
Yatır. İlk benzin. Öyle mi? Ya biz de şimdi ilk defa aldık ya.
Daha yeni aldık ya motoru.
Ya aldık, benzini fullledik, şimdi plakacıya gideceğiz zaten. Eyvallah, sağ olasın. dört litre mi aldı? Kanka öde. O kadar mı benzin yokmuş ya? on üç buçuk litre aldı. <laughs> iki yüz seksen liralık olduk. Hadi gidiyoruz. Çınar. Tamam.
Hücum, yapı ustası, çiftçi, oduncu, evet.
Evet, uzun bas çalışana kadar. Ayaklık da açık değil yo. Kırmızı var ya.
He.
Ya onunla oynama. Tamam, frene basıp çalıştırman gerekiyormuş.
Kapat ve.
Şimdi frene basarak çalıştır bakayım. Bekle. Şimdi uzun çalışana kadar bas.
Öyle mi?
Aynen. Hadi bakalım. Benzinimizi de fullledik. Kadir'e de aldık. Şimdi kask mask bakacağız. Sonra plakacıya gideceğiz. İlla diyor açılır kask maçılır kask. Ya kardeşim diyorum, üşürsün müşürsün, güvenli değil falan filan. Yok. Yarım kask. Fre- Ayaklığa bak bakayım, ayaklık açık mı? Ayaklık mı açıkmış? Şimdi plakacıya gidiyoruz. Bekle yam yam. Bekle bekle. Bak hareketlere bak. Hadi. Yavaş yavaş. Aha polisler var. Şöyle sessiz sessiz geçelim. Polis amcalar kızmasın. Fanus kafa seni. Yürü. <laughs> Kafası. <laughs> Valentino Rossi. Vah vah hareketlere bak. Nasıl şımarıyor. Yam yam. Söylemedik hani ne yapması gerektiğini. Ben dedi biliyorum kanka dedi. Aldı geldi. Şerefsiz. Azıcık benim videoları izlesene lan. O kadar anlatıyorum ya. Ha, yakınımız bile izlemiyorken kim izleyecek oğlum benim videolarımı? Aa, terbiyesiz hayvan. Geç sağdan. Aferin. Motor olmanın faydasını şimdi anlayacaksın. Arabadayken olsa şimdi burada kırk beş dakika bekliyordu. <laughs>
Ya bir yanık kokusu geliyor ya, da aynısı plastiklerden geliyor ya.
Daha dur oğlum, yeni aldık. Bakacağız ona. Sıfır kokusu üzerindedir. <laughs>
Bu yanık kokusu. Güzel değil mi motoru?
Mazın. Poşetlerini sökeceğiz şimdi. İşlemleri halledelim.
Gelmiyor ki. Yap bakayım.
Tamam basma dur. Sağa sola falan dönerken bak etrafa. Arkandan motor geliyordu, görmedin onu. Son anda gördün.
Ama ayna yok ki kanka.
Hiç mi göstermiyor?
Yok kanka, çok aşağı bakıyor. Bir de bakmam lazım.
Ayarlayacağız onu.
Ama ben bu kurşunu nasıl kapatacağım ya?
Neyi kapatacaksın?
Şeyi, lambayı.
Kapatamazsın.
Hep mi yanıyor?
Hep yanacak. Benimki de öyle.
Bakayım.
Bütün motorlar yanar kanka. Motorcu Kadir. Ulan biri benim üniversiteden arkadaşlarımdan biri telefona Motor Emre diye kaydetmişti. Kimdi lan o? Çıksın söylesin. Motor Emre ne amına? <laughs> Sensin motor. Biri böyle şey yapıyor. Böyle C B R yüz yirmi beşim var. Lütufta bulunmak için işte Rossi Emre falan diye kaydediyor. Öbürüne bakıyorsun Motor Emre. O da şeyden çıktı. Bir tane saçma bir uygulama vardı ya. Herkes ona laf etti. Senin verilerine erişiyor falan diye. İnsanların seni nasıl kaydettiğine bakıyordun. Orada çıktı anasını satayım. Motor Emre. Yes, it's me. Düz mü? Tamam canım. Düz Kadir. Skuterci Kadir. Suzuki G S X R Hayabusa yüz altı G T I çakal kasam vardı benim. Bunun eski arabası yüz altı G T I'ydı. Hayabusa. Hayabusa Kadir. H iki R Kadir. Kadir Sofuoğlu. Motorun egzozunun sesini duymayanlara frenimizin sesiyle cevap veriyoruz. Brrrr. Wing. Racing Kadir. Bak ya. Zıp zıp Kadir. Ana. <laughs> Bu ne lan? Oğlum aynalar çok kötü ha. Oo, bunun frenleri birazcık değişik usta. Hayatımda ilk defa scooter kullanıyorum. Oğlum bunun aynasından görebilmek için ne yapmamız lazım? <laughs> Çok rahat lan. E ne var anlamadım ki.
Ön taraf titreme yok mu ya?
Normal.
Zzzz diye.
Normal kanka. Ama frenleri birazcık zayıf bunun ya.
Evet, şu çok zayıf.
Ama çok çok rahat.
Park edelim gel.
Bir de aynalar dediğin gibi hiçbir bok göstermiyor. Bunlar ayarlanabiliyor mu?
Çok sert ama.
Tamam, sert olması güzel bir şey.
Tamam gel park et.
Ayarlayacağım ben onu. Çekil lan. Öğren. <laughs> Çok güzel lan. İlk defa kullandım ben de.
Kilitlesene direksiyonunu.
Hayatımda ilk defa scooter kullandım. Bak birazcık şöyle yatırman gerekiyor kitlemen için.
Gel hemen. Tamam.
Tamam. Kitlendi. Al. Ben plaka taktırıyorum sana. Plakalık daha doğrusu.
Tamam şöyle yapalım ya.
Oo. Ne diyor?
Kalite kontrol edilmiştir.
Kontrol belgesi. Kaliteci Kadir.
Tamam.
yüz altı G T I çakal kısa B M W. Hayabusa'm vardı. Gel gel. En sevdiğim par.
Aa.
Oy. Parıldıyor.
Harbiden lan motorun fiyatıymış.
He.
Oo, L E D olması güzel ha. Ne kadar aydınlatır bilmiyoruz ama güzel temizle.
Az. Tamam şu, şu detaylarını alacağım ben.
Floresan Kadir. Çekme.
Bence de.
Gran Turismo. Çizme gülüm. Yeni aldık. Gel. <laughs> Burada da var. Hassastır. Güzel yapmışlar gene ha.
Ayaklarımızı kapatalım.
Öğrendin ha.
Biz motorcu doğmuşuz biz.
Tabii. Motor bisikletçi Kadir.
Kontağımızı da şuraya çektim mi?
yüz elli falan diyor. Basıyor mu? Abi kaç basıyor?
Ya yük, yük, yükseltince işte kardeşim.
<laughs> Bu plakalık biraz sallanıyor ama onun altına bir şey mi koymak lazım ya? Evet. Buna nasıl bir çözüm yapabiliriz? Dur bakalım. Çift taraflı bantla yapıştırsak nasıl olur?
Tamam onu ayarlarız ya.
Değil mi?
Aha.
Biz yapsak onu.
Yani çift taraflı bant yapabilirsiniz sonradan şunun altına.
En azından vibrasyonu alsın ya.
Yani hiç olmazsa bu sallantı gider yani.
Evet evet. Bir tane de ben buldum. Şunu da ben sökeyim.
Ha neredeymiş?
Gel.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Aa onu unuttuk bak.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağdan sağdan gidiyoruz.
Hadi.